Ege Telgraf Televizyonu'ndan günaydın, mutlu günler sevgili seyirciler. Güne Merhaba programımızda sizlerle birlikteyiz. Bugün otuz bir Ekim iki bin yirmi beş Cuma, haftanın son iş gününde ve ayın son gününde yine sizlerle birlikteyiz. Evet, gazete manşetlerimizdeki haberlerimizi sizlerle paylaşacağız. Her zaman olduğu gibi Ege Telgraf gazetemizle başlıyoruz. Bakalım gazetemizin manşetinde hangi habere yer vermişiz, ön yüzünde hangi haberlerimiz var? Evet, şöyle bir bakıyoruz. Mümkün olduğunca hepsini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Manşetteki haberimizle devam edelim. Baktığımızda nakitsiz sistem mayın tarlası. Evet, hemen bakalım. Dijital ödeme pratik görünüyor ama her yüz liralık alışveriş banka komisyonlarıyla su gibi akıp gidiyor. Nakitsiz ödemenin gölgesi küçük esnafın kazancını da eritiyor. Şöyle kısaca bir bakalım. Dünya genelinde hız kazanan nakitsiz toplum hedefi Türkiye'de de somut bir biçimde etkisini gösteriyor. Ocak-Ekim döneminde banka ve kredi kartı işlemleri bir önceki yıla göre yüzde yirmi sekiz artarak on sekiz milyar işlem hacmine ulaştı. İşlem tutarı ise enflasyon etkisiyle yüzde kırk altı artışla on yedi nokta dört trilyon liraya yükseldi. Haberimizin detaylarını sevgili seyirciler gazetemizin beşinci sayfasında okuyabilirsiniz. Gazetemizin ön yüzündeki diğer haberlerle devam edelim. Evet, bakıyoruz sürmanşetteki haberimize. İzmir Kasım'da sanata doyacak haberimiz var. İzmir Devlet Opera ve Balesi konserinden bale ve opera, operaya, çocuk oyunlarından özel etkinliklere kadar geniş yelpazede Kasım boyunca performanslarla sahnede olacak. Tüm detaylar gazetemizin on ikinci sayfasında yer buluyor. Ve hemen yan tarafa baktığımız zaman yüz iki yıllık şeref ve Ay Yıldız Denizi haberimiz var. Evet, İzmirliler hükümet konağı önünde toplanarak Büyükşehir Belediyesi bandosu eşliğinde Alsancak istikametine doğru yürüyüşe geçti. Kortej Evet, Konak Pier önünde üç yüz elli metrelik Türk bayrağı ve Fener Alayı ile birleşti. Bandonun çaldığı marşlar eşliğinde kortej Cumhuriyet Meydanı'nda bayramı kutladı. Tüm detaylar gazetemizin on ikinci sayfasında yer buluyor. Evet, Cumhuriyet coşkusu bu haftada tabii ki devam ediyor etkinliklerle. Devam ettiğimizde bu güzellikler ruh katıyor haberimiz var. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin tarihe saygı yerel koruma ödülleri bu yıl yirmi birinci kez düzenlendi. Haberimizin detaylarını gazetemizin yedinci sayfasında okuyabilirsiniz. Hemen bir altındaki habere baktığımızda dönüşüm mü? Hadi inşallah. Evet, bakıyoruz yine İzmir Büyükşehir Belediyesi haberi. Büyükşehir Belediyesi'nin kent için önem taşıyan İzmir Yenileniyor projesinde başvuru süreci başladı. Riskli yapı olduğu düşünülen ya da ilan edilen binaların vatandaş talep, talepleri çerçevesinde dönüş, dönüştürülmesinin önü açılacak. Haberimizin detayları gazetemizin altıncı sayfasında yer buluyor. Devam ettiğimizde incir altında sel sonrası tatbikat haberimiz var. İzmir'de muhtemel bir sel felaketine hazırlık amacıyla geniş çaplı bir arama kurtarma tatbikatı düzenlendi. Bu tatbikatın detaylarını da yine gazetemizin üçüncü sayfasında okuyabilirsiniz. Ve devam ettiğimizde beş yüze yakın bildiri, üç bin katılımcı engel kaldıracak haberimiz var. Ulusal Özel Eğitim Kongresi'nde AK Parti İzmir Milletvekili Kasapoğlu, engelli bireylerin engelsiz erişim hakkının tüm alanlara yayılması gerektiğini vurguladı haberimiz. Evet, gazetemizin dördüncü sayfasında. Evet, aslında bunun çok o, yıllar öncesinde yapılması gereken bir çalışma bu. Evet, e, tüm özel gereksinimli bireylerin tüm sorunlarının aslında bir anlamda çözülmesi gerekiyordu. İnşallah bu kapsamda daha bir güzel olur, bu kapasiteyle birlikte daha da güzel bir çalışma yapılabilir. Evet, Atatürk ve Türk bayrağı yeterli haberimize şöyle bir bakalım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Murat Bakan, milli ve resmi bayramlarda okullarda Türk bayrağıyla Atatürk ve Erdoğan posterlerinin aynı boyutta asılmasına tepki gösterdi. Haberimizin ayrıntıları gazetemizin dördüncü sayfasında yer buluyor sevgili seyirciler. Evet, öncesini sonrasını hepsini öğretiyorlar haberinizde, haberini de paylaşalım sizlerle. Buca Belediyesi Arama Kurtarma Birimi bilinçlendirme çalışmalarını sürdürüyor. Buca Belediye Başkanı Görkem Duman, afetler değil asıl can alan tedbirsizlik dedi. Haberimizin detaylarını gazetemizin üçüncü sayfasında okuyabilirsiniz. Evet, tüm bu haberlerimizi ve daha fazla haberlerimizi gazetemizde bulabileceğiniz gibi sosyal medya hesaplarımızda da bulabilirsiniz sevgili seyirciler. Evet, devam edelim diğer gazetelerimize şöyle bir bakalım. Bir sonraki gazeteye baktığımızda dokuz Eylül gazetesi, bakalım manşette hangi habere yer verilmiş.
Temiz enerji kullanımı cezalandırılıyor haberi. Evet, yaşanan iklim ve kuraklık sorunlarıyla mücadelede temiz enerji kullanımı ön planda yer alıyor. Türkiye'de ise temiz enerji tercihleri yüksek fatura bedelleriyle karşımıza çıkıyor. E N S A Başkanı'nın açıklaması, buna göre halk adeta cezalandırılıyor dedi haberi. Bugün dokuz Eylül gazetesinin manşetine yansımış sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi. Evet, bedelini yine halk ödüyor. Bir sonraki gazetemize bakalım. İlk Ses gazetesi. İlk Ses gazetesinde hükümete deprem çıkışı, böyle ülke mi yönetilir? İzmir depreminin yıl dönümünde konuşan Tugay, Dünya Bankası tarafından ayrılan bütçeyi sorarak böyle ülke mi yönetilir ya? Niye Dünya Bankası'nın kredisini burada insanlara kullandırmıyorsunuz dedi haberi. Bugün gördüğünüz gibi gazetenin manşetine yansımış. Evet, dün otuz Ekim depremin, İzmir depreminin yıl dönümüydü ve biz de demiştik ki manşette de vermiştik bu haberi. beş yılda ne değişti? Hiçbir şey. Evet, bir sonraki gazeteye bakalım. Yeni Bakış gazetesine bakıyoruz. Yeni Bakış gazetesinin manşetinde danaya girer gibi krediye giriyoruz. Bakalım. Vatandaş geliri konut kredisinin taksitlerini ödemeye yetmeyince ortak danaya girer gibi ev almaya başladı. Böylece kredinin aylık ödemesi ortak sayısına bölünüyor. Evin mülkiyeti de ortak oluyor. Bu da çok farklı bir sistem. Sonrası nasıl oluyor bilmiyorum. En fazla beş kişi demişler. Stoklar eritilecek. Bakalım, bu da değişik bir sistem. Evet, bir sonraki gazeteye bakalım. Artık ev almak da hayal oldu. Yeni Gün gazetesine bakıyoruz. Yeni Gün gazetesinin manşetinde süper yönetmelik haberi yer alıyor. Süper izin yasasının ardından gelen süper yönetmelikle devlet ormanları üç yıla kadar bedelsiz madenciliğe açıldı. Devlet ormanları üç yıla kadar bedelsiz madenciliğe açıldı. ÇED süreçleri fiilen devre dışı bırakılırken denetim özel sektöre devrildi. Düzenleme çevre korumasını zayıflattığı gerekçesiyle tepki gösterdi. Gördüğünüz gibi evet, burada da e, fotoğrafta yer alıyor. Şöyle bak, baktığınız zaman doğa, yeşillik ve gördüğünüz gibi işte madencilik. Yani doğayı kendi ellerimizle yok etmeye çalışıyoruz. Sırf para hırsı yüzünden. Ondan sonra da işte e, tabii ki doğa intikamını almaya devam ediyor. Bir sonraki gazeteye bakalım. Ticaret gazetesine bakıyoruz. Manşetteki haberimize baktığımız zaman kanatlı sektörü ihracat yolunun açılmasını istiyor haberi yer alıyor. Ege Su Ürünleri ve Hayvansal Mamuller İhracatçıları Birliği Başkanı Bedri Girit, Çin'e tavuk ayağı ihracat izni çıkarsa iki yüz milyon dolarlık ihracat yapabiliriz diye konuştu haberi yer alıyor. Farklı ülkelere otuz iki bin ton tavuk ayağı ihracatı yaptık. Yine bu haberin detaylarını da Ticaret Gazetesi'nde bulabilirsiniz.
Evet, yerel gazetelerimizin manşetlerine yansıyan haberlerimiz bu yöndeydi. Bir de ulusal gazetelerimize bakalım. Manşetlerde hangi habere yer verilmiş? Hürriyet'te devam edelim. Hürriyet gazetesinin manşetine baktığımız zaman şartlı rapor haberi yer alıyor. Bakıyoruz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kurtulmuş, terör, terörsüz Türkiye hedefiyle yola çıkan komisyonun raporunun terör örgütünün sözünü tutmasına bağlı olduğunu söyledi haberine gördüğünüz gibi yer verilmiş sevgili seyirciler. Evet, bir sonraki gazeteye bakalım. Milliyet gazetesine baktığımız zaman Milliyet gazetesinin manşetinde Ankara'da yoğun mesai haberi yer alıyor. Evet, DEM heyetini Cumhurbaşkanı kabul etti. Almanya bunları görmüyor mu? Ankara kriterleri vurgusu evet yer alıyor. Gördüğünüz gibi gazetenin manşetinde. Bir sonraki gazeteye bakalım. Sabah gazetesine bakıyoruz. Sabah gazetesinin manşetinde Şansölyeye Gazze dersi, Almanya Başbakanı Merz İsrail'i savununca Başkan Erdoğan sert çıktı. Şansölyenin sözüne katılmıyorum. Gazze'de altmış bini aşkın çocuk, kadın, yaşlı öldürüldü. Bunları Almanya olarak görmüyor musunuz dedi haberi bugün gazetenin manşetindeydi. Görmüyor musunuz? Evet, bir sonraki gazeteye bakalım. Sözcü gazetesine bakıyoruz. Sözcü gazetesinin manşetinde yirmi uçağı yüz on altı milyar lira pahalı almışız. Evet, İngiltere sekiz Ekim'de Almanya'ya üç nokta üç milyar sterline yirmi adet Eurofighter sattı. yirmi gün sonra yirmi sekiz Ekim'de bizimle anlaşma imzaladı. Milli Savunma Bakanlığı yirmi uçak için beş nokta dört milyar sterlin ödeneceğini açıkladı haberi bugün gazetenin manşetine yansımış. Biz niye pahalı alıyoruz? Evet, gazetelerin manşetine yansıyan haberlerimiz bu yöndeydi. Bir de hava durumumuza şöyle kısaca bir bakalım. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan tahminlere göre ülkemiz genelinde yağış beklenmiyor sevgili seyirciler. Yurdun kuzey, iç ve batı kesimlerinin parçalı bulutlu, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor gördüğünüz gibi. Ege bölgesine baktığımız zaman Ege bölgesinin de az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. İllerimize bakacak olursak Afyonkarahisar yirmi derece, Aydın ve Denizli yirmi dört derece, İzmir ve Muğla yirmi üç derece, Manisa yirmi bir derece olacak. Uşak ve Kütahya'da yirmi derece olacak sevgili seyirciler. Evet, hava durumuyla birlikte Güne Merhaba programımızda bugün burada noktalıyoruz. Saatlerimiz on dördü gösterdiğinde Hayatın İçinden programımızda bir kez daha sizlerle birlikte olacağız. Yarın bir Kasım, evet, saltanatın kaldırılmasının yıl dönümü. Biz bugün saatler on dördü gösterdiğinde hocamızla birlikte bir Kasım saltanatın kaldırılmasını ve harf devrimini konuşacağız. Pazartesi günü saatlerimiz onu gösterdiğinde Güne Merhaba programımızda sizlerle birlikte olacağız. Sevgiyle kalın, mutlu hafta sonları.